Merhaba çocuklar. Göktuğ ve Alparslan odasında oyun oynuyor. Ben şimdi onlara sürpriz yapacağım. Çok sevdikleri Hot Wheels Monster Truck aldım onlara. Hadi birlikte bakalım ne yapıyorlar. Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz? Size bak araba aldım. Herkes bir tane seçsin hadi. Evet, Monster Truck aldım. Burada da bir sürü Monster Truck'ın oyuncakları var bakın. <laughs> Çok mutlu oldular. Hadi açalım bakalım. Aç bakalım Göktuğ. Aç bakalım içinde ne varmış. Sen açabiliyor musun? Aferin sana. Görüyor musunuz çocuklar? Burada başka Monster Truck'lar da var. Oo, canavar Monster Truck. Bakalım. Oo, çok güzelmiş bu Monster Truck. Seninkine bakalım Gök.
Bak, bunların tekerlekleri aynı. Benim teki var bak.
Oo. Bakayım.
Bak.
Şöyle kameraya göster.
Azdan dur bir dakika.
Aa, seninki itfaiye Monster Truck bak. Şeyi var.
Ablam bu kalkıyor mu diye bakayım.
Bakalım. Kalkıyor muymuş?
Kalkmıyor. Kalkmıyor. Kalk.
Nasılmış inceleyelim. Oo.
Düdük.
Göktuğ seninkini de getir şu yolda bakalım, bir koy şu yola.
Arkadaşlar. Bu, şu, bu otobüs. Bu otobüs.
Oo evet, okul otobüsüymüş Göktuğ bu.
Ama çok farklı otobüs.
To school diyor. Okula götürüyormuş.
Evet.
Vay be. Çok güzel.
Otobüs nasıl gidiyor?
Nereye gidiyormuş bu otobüsler?
Hey! Arkadaşlar bunların iki, bu sayının tekerlekler.
Aa, bu ikisi kardeş olmuş. Seninkilere bakayım. Seninkiler de kardeş olmuş, evet.
Ama onların iki tekerlek.
Göktuğ buradaki diğer arabaları da bize tanıtır mısın? Oo, uçak mı taşıyormuş bu çekici?
Evet. Bu evet.
Peki bu?
Hiçbir şey taşımıyor.
Bu da bir siyah Lamborghini arabası, Batman arabası.
Batman. Bir de Batman arabası.
Bu ne arabası? Bu bir Jeep.
Şimdi bu gibi. Bu bu polis arabası.
Arazi arabası mı bu? O da polis arabası, evet. Bu ne?
Bu bezon taşıyor.
Ak. Benzin, evet, akaryakıt tırı. Gördünüz mü çocuklar, akaryakıt.
Evet.
Bu neymiş peki?
Polis. Viu viu.
Oo. Şurada bir tane.
Bu masi taka.
Wow. Göktuğ şu Monster Truck farklı bir şey yapıyordu.
Evet.
Göstersene bir. Hayır, böyle kendisi dönüyordu ya, onu yapsana.
Tamam. Bakın arkadaşlar bu dönüyor. Bakın tanesi gidiyor.
Hayır hayır, böyle kendi etrafında dönüyordu ya, o nasıl oluyordu?
Bu böyle gidiyor. Sonra sonra bunu
Böyle daire çiziyordu ya. Alparslan'ın arabalarını tanıyalım çocuklar. Evet, Alparslan'ın burada takla atan renkli ışıklı arabası var.
çekin.
Tekerlekleri dönüyor değil mi Alparslan böyle?
Hayır o benimki ikimizin.
Senin miydi?
Yani ikimizinki.
Tamam. Evet, bir de burada bir tane.
Baba baba.
Bir de burada bir tane canavar araba var. Evet, yolda dursun. Bir tane de burada Monster Truck. Wow, bunlar canavar Monster Truck'lar. Aa Alparslan, sende de çekici varmış. Bu ne taşıyor Alparslan?
Bak this
Bu da kırmızı bir spor araba taşıyor. Göktuğ'unkinden Alparslan'da da gri bir arazi jipi varmış. Ambulans dizmiş, polis dizmiş yola. Aferin oğluma. Bir tır da Alparslan'da varmış. Bu ne? Bu ne tırıymış Alparslan? Ne taşıyor? Yiyecek mi taşıyor?
Hayır, tekerleği taşıyorum.
Yiyecek mi taşıyor Göktuğ? Bir tane de burada varmış.
Ama tekerleği kaya konum.
Evet, getirin dizelim şimdi. Herkes herkes arabasının aynısını getirsin, yan yana dizelim bakalım herkeste var mı? Hadi. Alparslan bunun aynısından getir, yanına koy şimdi seninkini. Bir de bunu dizelim böyle. Göktuğ aynılarını böyle yan yana dizelim, getir. Bu Göktuğ'un, bu Alparslan'ın. Göktuğ, abi, Alparslan senin bu araban nerede? Getir bakalım yanına.
Bu da.
Getir Göktuğ oradaki beyaz arabayı çabuk. Ayağa kalkman gerekiyor. Sonra jiplerimizi getirelim. Göktuğ, Alparslan'ın jipi nerede bundan?
Bu.
Başka? Hızlı olman lazım biraz. Bu Alparslan'ın canavar arabası.
Bunu da alacağım.
Seninki nerede? Senin canavar arabanı da getir.
Bak.
Oo. Göktuğ'un bu canavar arabası koltuğun altına kaçtı. Sonra burada bir tane akaryakıt jipi var.
Bibi.
Gök, Alparslan'ın da tırı var. Getir bakalım.
Bak.
Evet. Göktuğ, Göktuğ'un böyle polis arabası var.
Bak.
Evet. Sonra Göktuğ'un bir tane de bundan var. Polis arabası. Alparslan'da ambulans var. Alparslan'ın Göktuğ'un, Alparslan'ın Göktuğ'un, Alparslan'ın Göktuğ'un.
Benimki.
Böyle güzelce oynuyorlar.
Ben istiyorum. Hey.
Çok güzel arabalar. Beğendiniz mi yeni arabalarınızı?
Hayır. Bibi.
Göster son bir kez nasılmış merak.
Bibi. Bakın. Evet.
Çok güzel. Ben de beğendim ya. Bir tane elime ver bir bakayım.
Evet.
Evet. Çok güzelmiş gerçekten. Hadi hoşça kalın yapın arkadaşlarınıza.
Kakayay. Kakayay.
Hoşça kalın çocuklar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kakayay çocuklar. Kakayay çocuklar. İyi.